Siena Palermo, Siena yenilmez. Pescara Atalanta gol var. Sampdoria Cagliari bir, Torino Parma gol var. İspanya La Liga. Vallecano Barcelona iki. Mallorca Real Madrid ikisi de gol atar diye düşünüyorum. Atletico Madrid çok formda. sekizde yedi yaptılar. Bir beraberlik aldılar. Mallorca Real Madrid gol var. Atletico Madrid Osasuna bir. Espanyol Malaga. Malaga yenilmez. Real Betis Valencia, Valencia yenilmez. Celta Vigo Deportivo bir sıfır çifte şans. Zaragoza Sevilla sıfır iki çifte şans. Levante Granada bir. Atletik Bilbao Getafe gol var. Valladolid Real Sociedad bir sıfır çifte şans. Almanya. Bayern Münih Bayer Leverkusen bir. Schalke Nürnberg gol var. Freiburg Dortmund gol var. Hannover Mönchengladbach bir. Fürth Werder Bremen sıfır iki. Fortuna Düsseldorf Wolfsburg sıfır iki. Mainz Hoffenheim, Mainz yenilmez. Stuttgart Eintracht Frankfurt gol var. Kuponlarımız.
Bir dakika, kupona geçmiyor.
Buyur abi.
Evet. Şimdi Fikret Engin, kulaklık bende ya, sen kuponlara geçelim deyince orada.
Tamam abi. Tamam.
Sen bir sakin ol. Şey, kuponlara bir, bir dakika öyle tak diye gelmiyor ya kuponlar. Onun için biraz beklememiz gerekiyormuş. Hazırmış şu anda, evet. Evet. Kuponlarımız geliyor.
Murat Özarı'nın kuponu ilk olarak ekrana gelecek.
Bir dakika Fikret'ciğim. Ee, Ekrem'ciğim, hani yalandan şimdi seni konuşturup süre kazan. Ekrem nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hazırmış, evet hazırmış.
Az.
Milan Genoa handikap bir. Murat Özarı. Galatasaray Kayseri Spor maçına da handikap bir demiş. Manchester City Swansea maçı ilk yarı bir. beş altmış dört oran var. üç maçlık bir kupon yapmış.
üç yüz altmış altı Milan Genova bir handikap iki yirmi. üç yüz yirmi yedi Galatasaray Kayserispor bir handikap bir doksan. üç yüz otuz sekiz Manchester City Swansea ilk yarı bir, bir otuz beş. Toplam oran beş nokta altmış dört. Bu benim ilk kuponumdu. üç maçlık bir kupon. İkinci kupon. dört yüz yetmiş bir Chelsea Manchester United dört altı gol iki on beş. dört yüz doksan sekiz Trabzonspor Bursaspor bir, bir seksen beş. üç yüz altmış altı Milan Genova bir, bir otuz beş. üç yüz yirmi yedi Galatasaray Kayserispor bir, bir yirmi beş. Toplam oran altı nokta yetmiş bir. dört yüz yetmiş bir, dört yüz doksan sekiz, üç yüz altmış altı, üç yüz yirmi yedi numaralı maçlar. Toplam oran altı nokta yetmiş bir. Bu benim ikinci kuponumdu. Fikret Engin'in ilk kuponu geliyor.
Galatasaray Kayserispor bir, Karşıyaka Göztepe bir, Everton Liverpool gol var. Fortuna Düsseldorf Wolfsburg gol var. Toplam oran beş nokta yirmi üç, üç yüz yirmi yedi, beş yüz, dört yüz otuz üç, iki yüz yirmi dokuz numaralı maçlar. dört maçlık bir kupon Fikret Engin'in kuponu. Toplam oranda beş nokta yirmi üç. İkinci kupon geliyor. dört yüz kırk dört Fiorentina Lazio gol var bir altmış. beş yüz yirmi Mallorca Real Madrid gol var bir elli. beş yüz on Atletico Madrid Osasuna üst bir kırk. beş yüz otuz dokuz Fenerbahçe Antalyaspor bir bir otuz. Toplam oran dört nokta otuz altı. dört yüz kırk dört, beş yüz yirmi, beş yüz on ve beş yüz otuz dokuz numaralı maçlar toplam oranda dört nokta otuz altı. Bu da Fikret Engin'in ikinci kuponuydu. dört kupon vermiş olduk size. Bol şanslar diliyoruz ve Bay Tahmin gerçekten bu gece çok önemli bir konuk ağırladık. Sevgili Ekrem bizi kırmadı. Rumeli Ekrem diyorlar değil mi sana?
Öyle diyorlar abi. Balkanlı olduğumuz için. Ee, ben sizlere ne, ne kadar teşekkür etsem azdır. Tüm Rumeli insanlar adına.
Sağ olasın.
Sana ayrıyeten teşekkürler. Sana da Fikret abi. Fikret abi
Ne demek?
Rica ederiz.
benim.
Çok mesaj geldi.
Biz de e, bu akşam gerçekten programa renk...
Tabii çoğunu okuyamadık. Bize kızmasınlar.
Efendim niye kızıyorlar?
Yani mesaj, şimdi fazla mesaj geliyor. Hepsini tabii ki okuyamıyoruz. Fırsat da bulamadık.
Evet.
Ee, ama zaten Ekrem onların istediği şarkıların hemen hemen hepsini söyledi.
Tabii hepsini söyledi zaten.
Bizleri izleyen herkese sonsuz
Şimdi de söyleyecek.
Tamam.
selamlar, sevgiler, saygılar.
Sağ ol geldiğin için bizi kırmadın. Bu arada orkestra arkadaşlarımıza bir alkış alıyoruz. Onlar da bize bu akşam katkıda bulundular. Ee, dansçı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, Abdullah Hoca'ya teşekkür ediyoruz.
Abdullah hocama bir kez daha teşekkürler. Teşekkürler kardeşim.
Ekrem'in bütün ekibine teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
Ekrem'e de teşekkür ediyoruz. Ve Bay Tahmin'e bu haftaya da son noktayı koyuyoruz. Haftaya Cuma gecesi Bay Tahmin'de yeniden buluşuncaya dek ben ve Fikret Engin sizlere iyi geceler diliyoruz ve sevgili Ekrem'in şarkılarıyla Bay Tahmin'e son noktayı koyacağız. Söz Ekrem'de haftaya görüşmek üzere.
Arkadaşlar.